Густой, поболтать березкой вдоволь про него и про любовь.
Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других заносика.
S. Görüyor mu? Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir solo DARİUS videosuyla karşınızdayım. Ben Erdinç. Bugün arkadaşlar karşımızda Sett var.
Emir verildi.
Tutuşturu olan bir Sett var. Nedense arkadaşlar bu sıralar Sett karşısında birazcık zorlanıyorum. Yani kesmek kolay olmuyor, öyle söyleyeyim size. Bu sefer direktmen agresif oynamaya çalışacağım. Muhtemelen E'sini açtığını düşünüyorum. Ya tutuşturu var. Normalde agresif yapmamam lazım ama hep bu hatayı yaptığım için belki de kaybediyorum, bilmiyorum.
Baltamla yol açacağım.
Ama W'sunu açmazsa, E'sini açarsa arkadaşlar agresif oynayacağım. Umarım ezeriz. Umarım güzel bir oyun olur. Herkese keyifli seyirler şimdiden. Bu arada karşı taraftaki Amumu 2.4 milyon arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi adam zaten kök söktürmeye başladı maşallah. Arkadaşlar sizden ricam, videoları izliyorsanız ve hoşunuza gidiyorsa lütfen like atıp alt tarafında abone olmayı unutmayın. Bir de videolara, uzun videolara hype puanı verirseniz gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Uzun videoların izlenme sayıları, beğeni sayıları falan birazcık düştü. Hiç yoktan 100 beğeniyi geçersek gerçekten iyi olur dedim.
Ölümün elimden olacak.
W açmış. Agresif yapmayalım.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Biliyorsun adam çat çat kullanıyor, acımıyor.
Karşı konulmaz bir güçle. <laughs> Noxus galip gelecek. Asla geri çekilme. Gerçek güce tanıklık et.
Ya ben de flash atsaydım belki. Tam olarak böyle oluyor. Anasını satayım ya. Tüh. Tamam, kötü değil ama tutuşturunu kullandı. Bir dahaki fight'ın benim olması lazım.
Güç her şeyin üstünde.
Geldiğinde agresif yapmam lazım.
Kaç bakalım zavallı.
Hmm.
Hata yapayım deme.
O kadar durmasaydı iyiydi.
Benzersiz.
Ama öldü gibi. Bu sefer biz kullandık flash avantajımızı. Ama yakındı yine. Burayı da itmem lazım ya.
Rakibin zaaflarını kullan.
Heh. Şimdi bu çocuğun tutuşturu var. Ve bizden önce 6 olabilir.
Baltamla yol açacağım. Emir verildi. <laughs> Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Çiçek böcek alıp oynayabilir miyim acaba? Adam item almaya gitmiş gelmiş ama.
Noxus galip gelecek. Karşı konulmaz bir güçle.
Güzel. O W'yi kullandırtmazlar adama. Harika.
Asla geri çekilme. Tetikte ol.
Ne yapıyor burada?
Emir verildi.
Bravo oğlum. Harikasın. Flash'a flash hacı abi. Set düştü ya.
Gideceğim yol belli.
Güzel o plate bizde.
Baltamla yol açacağım.
Ne yapıyorsun lan?
Gerçek güce tanıklık et.
Rakip durdurulamıyor. <laughs> Ya oğlum. Yani değişiksin.
Asla geri çekilme. Durup dinlenmeyeceğim.
Hemen böyle bir. Kuleyi de biz alalım. Seti de artık rahat bırakalım.
Tetikte ol.
Çek böcek yok.
Hata yapayım deme.
Tutuşturu var ama ha.
Benzer.
<laughs> W'yi iyi dojladık ama.
Emir verildi.
Eşi falan yaşatmayacaklar ya. LeBlanc olsun. Zed olsun. Bu herkes ölüyor ama. Öyle olmaz.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Amumu da düştü oyundan. Ama adamlar iki tane ejder almış bu arada.
Noxus galip gelecek. Ölümün elimden olacak. Asla geri çekilmem. Rakibin zaaflarını kullan.
Ejder'e oynayalım ya. Yukarı çıkmayacağım.
Tetikte ol. Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Okey. Karma böyle arkamda durursa ama eş yalan oluyor bu sefer de.
Zaman.
Base atmamız lazım.
Gideceğim yol belli.
Hız ver bana. Lan nasıl bende? Hayır. Ay orada ölmedim ya. Karma. VP lan. Oha ya. Şöyle support'u verecekler yanıma var ya. Abi direkt ultiyi koyuyorum kafalarına. Yaza yaza bir hal olduk. Ananı satayım. Oğlum gitti çocuk. Güzel asist geldi. <laughs> Helal lan. Muhtemelen Z tilt oldu var ya. 4'te 4 mü? Neredesin Z? Güzel, bu da bitişti muhtemelen. Sur verecekler diye düşünüyorum. Orada Q flash nasıl değmedi acaba?
Zed'e tilt ettiler ya. Fight'lara gelmiyor garibim. Geliyorum lan çocuk. Anasını sattım. Nereye gitti?
Zavallı. Asla
Lan geldi. Anasını sattım, gelmişti ha. Tamam, şimdi bitirme zamanı.
Asla
Keşke bir ghost'um mostum olsaydı ya.
Asla Odaklan.
Karma bana böyle E versin sadece ya. Amumu girer ya buraya. Ver bana bir şeyler. 1'e 2. 3. Kaçta kaç? Sayamadım. Set nerede? Lan set base atıyor. Güzel. Sağlam oyunda arkadaşlar. 18 tane kill aldık. Bir tane de ölümümüz var sanırım. Size şöyle hasarları da göstereyim. Abi Karma'ya tabii ki de veriyoruz ya. Karma çok iyiydi. Güzel. 20 puan vermiş arkadaşlar. S artımızı almışız. 18'de 1 oynuyoruz dediğim gibi ve 31k hasarla gökdeleni dikmişiz. Muhtemelen bu YouTube'a gider arkadaşlar. Lütfen hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.